Selam aleyküm arkadaşlar. Şimdi ben video çekiyorum. Ana çiçekleri çek.
Neyse bizlere insan çiçekleri çek. Bizleri çekme, boş ver, annemi çekme.
Hı hı. Şöyle neydi şu çiçeğin? Bu şimdi hanım çantası şu.
Hanım çantası. Onu bilmiyoruz ki.
Şu.
Hı hı, evet o hanım çantası.
Evet, bu hanım çantası. Açıyor mu bu hava?
Açıyor. Küçük küçük hanım çantası şey gibi açıyor.
Evet.
Onun adını bilmiyorum.
Bu da bir şeydi onun adı da.
Sarmaşık mı neydi onu? Evet onu.
Neyse.
Kuşkonmaz.
Kuşkonmaz.
Evet.
Böyle bir çiçeklerimiz var.
Bambu.
Bambu. Ondan sonra şurada var bir orkideler.
Orkideler.
Ben bir balkona çıkayım. Balkonda çekeyim geleyim. Allah'ım Allah'ım şu güzel. Allah'ım. Sukunetlerin açmış. Bir tane çok güzel. Şurada da paşa kılıcımız var. Şurada şöyle. Şurada da güzel yeşillik yapmış halamın kızı. Çiçeklerden şundan ben de dikmiştim. Daha benimkiler çıkmadı. Bak şöyle. Çok güzeller. Küçük bahçemizi de değerlendirdik. Böyle. Tomurcuğuna bak Allah'ım Allah'ım. Nanelerim mis. Yani şöyle. Şu Melisa. Melisa. Oy. Daha açınca çok güzel kokuyor. Şöyle. Allah'ım şuna bak ya, sardunyanın güzelliğine. Yaprakları çok tatlı. Da kekik. Bu kadar arkadaşlar. Bayramınız kutlu olsun. Hayırlı günler. Hayırlı bayramlar.
Ya, ya, düğün var.